Selamun aleyküm. Kanatlı Kümesim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hava soğuk diye yumurtaları elime almadım. Videoyu e, burada başlattım. Şöyle kanatlılarımıza, güvercinlerimiz ve tavuklarımıza vitaminli su verdim. Hepsine değil tabi. Güvercinlerin hepsine verdim ama tavuklara sadece civcivlere verdim. Bir de bizim papağanın yemediği yemleri e, şeylere veriyorum. Sepet kuyruk güvercinlerine ve Arap döneklerine veriyorum. Videomuzun amacı yumurtalardan anlaşıldığı üzere yeni bir e, yeni gurklar diyelim. üç gündür falan yoktum. E, finaller vardı. Sınavlara girmeye gitmiştim. O yüzden ilgilenemedik ve geldiğimizde şöyle güzel iki haberle karşılaştık. Gitmeden önce ben bunu ikiye bölmüştüm çünkü gurk olacaklarını anlamıştım. Doğrusu. Şöyle buradan geçelim. Değil mi kuzularım? Şöyle ayırdım ben. Ee, yani ayırabildiğimi ayırdım ama karışanlar oldu. Mesela bunu kahverengi yazmışım ama niye beyazlarını oraya koymuşum? Ha, kahverengilerdeymiş, pardon. Şurada beyazlarımız var. Yani emin olduğum beyazlar. Emin olmaya çalıştığım beyazlar da diyebiliriz. Bunları beyazın altına koyacağım. Şunu. Bunu da, şunları da siyahın altına koyacağım. Yani kahverenginin. Ama bu kahverengi altındaki yumurtanın birini kırmış. Yani e, boş yumurtaların birini kırmış. Bunlar ördek yumurtası. Kandırma amaçlı koyduk. Kandırma amaçlı koyduğumuz yumurtaların birini kırmış. O yüzden buna biraz az koymayı düşünüyorum. Çünkü korkuyorum. Buna bir tane, bir tık daha fazla. Bir de bunun yeri biraz daha geniş ve daha güzel yatıyor gurka. O yüzden bu tavuğumuz çok e, biraz endişelendiriyor beni. Neyse, videoya geçelim. Kış aylarında e, iki tane bastırmıştık. İki tane daha gurku yan yana bastırıyoruz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek şu beyazları koymaya başlayalım bakın. Birincinin on beşinde falan yumurtlamış. Yumurtaları ısıttım da geldim. Bakın bu kahverengiyi ben kahverengi sanmıştım. Meğersem beyaz yumurtlamış. O yüzden oraya koydum. Onu hatırlıyorum çünkü. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım güzel çıkımlar nasip eylesin artık. sekiz sekiz on altı tane var. Tabii karışan illaki olmuştur. Şurada küçükten bir göstereyim bakın. Yeni hediye tavuk geldi.
Bunu sekiz tane koyduk arkadaşlar. Ama ben bu tavuğa daha çok güvendiğim için buna on tane koymak istiyorum. Bakın. Horozsuz üçüncü yumurtaymış mesela bu kahverenginin. Ee, şu kahverengi birinci on üçüncü yumurta. Şu ikisini daha ilave edip hem horozsuz üçüncü yumurtayı da deneriz. Ee, bir beş yumurta falan rahat oluyor horozsuz. Bismillahirrahmanirrahim. Şu kahverengimize bastıralım. Allah'ım sen güzel çıkımlar nasip eyle. Kazasız belasız. Hop. Bir de şöyle hop. Yani altı tane buna koymuş olduk. on tane de buna. Zaten ilk başlarda yumurtladılar. Ee, horozsuzlar da o zaman. Horozsuz oldukları için yumurta sayımız zaten olduğundan az olması gerekiyor. Bu da gurk basan tavuğumuz. Daha yumurtalarını kontrol etmedim. Daha zaten yeni geldim. Cüce koşinlerde de bir kasa koydum. Ee, şöyle idareten. Kasanın içine tekrar <laughs> kasa koydum. Şu yumurtlamaya, yumurtlamalarını bekliyorum. Çünkü bulanıklaştı. Şu yani tabii iki gün evde olmayı, olmadığımız için tavuklar hasta olabiliyor. Bu tavukta biraz tıksırma var. Horoz yanındaydı. Ya çok felaket öttüğü için dışarı çıkardım. Sesim anlaşılmıyor. Bu yüzden. Evet, cüce koşinlerimiz bu şekilde. Bu tavuğumuz yumurta sıkışması oldu. Hala yumurta içinde. Bilmiyorum, büyük bir ihtimalle artık kısır kalır. Şu anaç tavuğumuz. Horozumuzun da yavaş yavaş tüyü tamamlanıyor. Kuyruk tüyü özellikle. Son durum bu şekilde arkadaşlar. Bir de Pencil gurkumuza geçelim. Bakın ayağımı saldırdı. Hain. Kapıyı kapatalım da. Tabii ki de gurkumuzun <laughs> yavrularını da göstereceğim. Bunun kümesi geniş olduğu için temiz. Yani tabii ki de batık olacak tavuk sonuçta ama temiz yani. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bunun altında beş tane kendi yumurtasından var. Bir tane de, hadi o tavuğu da göstereyim eğer meydandaysa. Bu arada dışarıdaki tavuklarımız da hasta olmuş. Güneş açtı. Güneş açtığına bakmayın, acayip bir soğuk var. Çok acayip hem de.
İşte. Bu tavuğumuzu da tedavi ettim. Şu an bu iyi hali. Çok kötüydü. İki tane de bunun yumurtasından var. Heh, son durumumuz bu şekilde. Bakın horoz da burada. Caferlik taslıyor. Bu Hint tavuğumuz kısır, e, soldaki. O yüzden çok da bir işe yaramıyor. Bu arada Amerikan ördeklerimiz gurk oldu. Üçü de, üçü de bir anda gurk oldu. Yani bir anda değil de şu an üç tanesi de gurk. Bu hem iyi hem kötü bir şey. Aa, kuyruğunu açmış. Ama biz girince korktu galiba. Şimdi yeni geldiğim için bunların altlarını temizleyeceğim. Sıra bunda. Bu arada ilk zamanlar demiştim. dört e, horoz, üç tavuk tahmininde bulunmuştum. Gerçekten de öyleymiş. Tavuklar, horozlar belli oldu. Tüy yedi ya. Şurada vitaminli su var. Ee, hazır civciv yemi veriyorum şu anda. Fabrika yemi. Tabi buğday diyorlar. Yani buğdayı çok seviyorlar. Zaten akşamları vermiyorum. Böyle sabahları hemen bir avuç atıyorum. Tamam. Başka da yok. Son durum bu şekilde. Bunlar da ya bayağı büyümüşler artık. Bu e, tavukların kuyruğu falan uzamış. Hatta tavukların boynundaki tüyler bile gelmiş. Horozların gelmek üzere. Bakın. Şöyle genleşiyor. Son durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Güvercinler de burada. Bunlar da vitaminli su verildi. Ya şu kapıyı açsam güneş giriyor ama inanın güneşten fazla soğuk giriyor. O yüzden hiç ee, açmıyorum. Banyoluk için koymuştum. Hala duruyor. Vitaminli su. Bunun yavruları çıktı. Şöyle netlesene ya. Bu şekilde. Ama havalar aşırı bir anda soğuduğu için yavrular donuyor birazcık. Bakın. Şuradaki de yavru var. Heh, annesi çıktı. Yukarıdaki yavru aşağıya düşmüş. Tam bakın şöyle güneş geliyor.
Bundan sonraki videoda büyük bir ihtimalle ee, ne çekerim hiçbir fikrim yok. Biraz rastgele oluyor bizim işler. Ama şu koşun yumurtlayacak galiba. Belki de yumurtladı, betonda kırıldı, hiçbir fikrim yok. Poposu da ıslanmış zaten. Yuvalayı ellememiş ama yani çok da bir bilgim yok. Evet, şimdiden bir maşallahınızı eksik etmezseniz sevinirim. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Sormak istediğiniz sorular olursa elimden geldiği kadar yanıtlamaya çalışıyorum hepinizinkine. Hepinize iyi seyirler.